Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 3 Panda'yı oynayacağız. Bazılarınız biliyordur. Cartoon Network'te çizgi film. Ben okumadan geçiyorum, istiyorsanız siz okuyun. Böyle oyunlar var. Ben kahveyi oynayayım. Kahveyle krep benim en sevdiğimler. Tamam biliyorum. <clears throat> Ya biliyorum. Burada. Dan. Nasıl oynanıyordu? Sağ sola yapmayı unuttum. Ha şöyle şöyle, tamam. Özür dilerim arkadaşlar, şöyle. Dök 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 dök. Dök. Dök dök oğlum dök. Yaptım. Sil. Dök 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 dök. Dök. Dök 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 dök. Dök dök. Sil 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 sil. Oh son anda. Dök lan dök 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 dök. Sana gel, sana gel. Ah be. Böyle marketlerden bir şey alabiliyoruz arkadaşlar. Mesela ben krebi istedim. Böyle para. Şimdi size krebi göstereyim. Krep çok güzel bir yiyecektir arkadaşlar, olağanüstü. Aşağı. Aşağı. Ha, tamam. Çok zor ya. Krebi nasıl çevireceğim ama? Tekrar oyna. Hop. Ha, tamam anladım. Şöyle.
Tut. Tut. Hayır. Tut. Bir öne bir arkaya. Öne doğru da oluyor. Allah düştü. Allah. Allah. 158. Güzel bir rekor. Oyun çok zor ya. Moda oynayalım. Bu oradakilerin aynısını yapmaya çalışacağınız bir. Vallahi seviyorsan o panda ne biçim bir resim. Buradakilerin aynısını bulmaya çalışacağız. Yıldız. Başka cadı. Ne? Hayalet gel. Öpücük. Başka başka başka. Parıltılar. Yıldız, hayalet. Oha. Çok fazla şeyler var. Lan! Gözlük. Yapma be. Aslında bir şey daha vardı. Hepsini tek tek oynayacağız arkadaşlar. Ve şu yemek oyununu oynayalım. Bozuk olan yiyecekleri yemeyeceğiz. Sen gel. Sen de gel. Ben onun ağzına getiriyorum öyle. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Bozuk yiyeceklere tıklıyoruz. Onlar gidiyor. Gördüğünüz gibi üstlerinde sinek gibi bir şeyler var. Hop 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 hop. Hayır. Ya hayır. Hadi be, tam yediriyordum ha. Rezil. Tadım. Tadımda ne var? Çok pahalı. Çok oyunculu arkadaşlar. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz. Mesela ben ne yazsam? Fuck diye birisi var mı?
Mesela Furkan desem rastgele atıyorum. <clears throat> Furkan diye birisi varmış ama bağlantısı yokmuş şu an, oyunda değil gibi bir şey işte. Ha, bir de size şunu göstereceğim. Şöyle. Bu panda biliyorsunuz karateci, dövüşçü bir şey. Bakın ben biliyorum, merak etmeyin. Ya biliyorum. Şöyle bir şey arkadaşlar. Hop. Lan böyle. Lan hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Lan. Bir yan taraflara değdirmeyeceğiz arkadaşlar. Bu biraz zor. Başka neyi tanıtmadım? Bir de bunu tanıtmadım. Oyuna başlayalım. Böyle kıyafet falan giydirebiliyorsunuz. En ucuz şeyler bunda var. Sağ sol yaparak gidiyorum. İstiyorsanız siz videoyu durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben bildiğim için okumuyorum. Yol dışında çok yavaş gidiyor. Fren lan. Of fren. Yavaş yavaş yavaş, tamam. Aceleye gerek yok. Bunları alarak zaman kazanıyorsunuz. Geçtim. 109. Ben bunları video dışında da oynarım arkadaşlar. Çünkü kasıyor biliyorsunuz. Ve ayarlardan daha çok Cartoon Network oyuncuları falan yapabiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz. Böyle bir oyun arkadaşlar. Neyse, daha fazla gelmesi için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.